Evet, yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihindeyiz. yirmi beş Temmuz Twinkly Twinkly'nin hala doğum günü. <laughs> Evet, yirmi beş Temmuz'da doğmuştu. Dün kutladık ama onun için yirmi beş Temmuz'du. Bizim için yirmi beş Temmuz hala devam ediyor. Ee, Twinkly Twinkly'nin en uzun yirmi beş Temmuz gecesi diyelim. Tekrar doğum günü kutlu olmuş olsun. Şimdi bugün haberlere arkadaşlar şöyle geçersem eğer, şöyle bakıyorum. Nerede pardon? Şöyle ne yaptım lan ben? Ha, şuraya pardon. <laughs> Yaşlılık işte. Ee, evet, şimdi şöyle bakalım neler varmış. Şimdi arkadaşlar Türkiye'ye gelen bir sürü yabancı turist veya böyle dünyayı gezenler Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de başlarına bir sürü iş geliyor bunların, öldürülüyorlar. İki gün önce motorla gezen Rus kız mıydı neydi? Bir milyonlarca takipçisi var. Gelsen Türkiye'de tırın altında kal, öl filan. Ya kardeşim bunların hepsi de bizim ülkede mi olmak zorunda değil mi? Yani en azından sınırı geçinceye kadar bir şey olmaz, sağ salim git filan. Hepsi bizim ülkede oluyor. Bunlar yetmiyormuş gibi bir de tabii bizim e, halkın ahlaksızlığı da etkili, eklenince yani buna e, şöyle şeyler de ortaya çıkıyor. Milyonlarca takipçisi olan gezgin Tiffany Chen'in Türkiye anıları. Kiraladığım evin sahibi beni çıplakken gözetledi. Polis bir şey yapmadı. <laughs> Bak, ahlaksızlık ahlaksızlık üzerine. Erkekler pervasızca hep bana baktı. Sen de mini etekli dolaşmasaydın ya demişlerdir. Restoranlar beni dolandırmaya çalıştı. Sana da bir top dondurmayı bin beş yüz liraya satmaya çalıştılar mı? Airbnb evimi su bastı. <laughs> Airbnb ev tutuyorsun, su basıyor filan. Nasıl onu Airbnb, Airbnb bunu nasıl kabul ediyor filan. Tabii o da ayrı, <laughs> ayrı bir mevzu. Yani toplumun ta en başından en dibine kadar tüm o ahlaksızlık her yere sirayet etmiş. Kime güveneceğinizi bilmiyorsunuz artık. Böyle şeyde konuşmak istemiyorum da hani genel geçer ama işte insan kalmamış ya filan. Ya bu kadar da olmaz ya. Ya beş tane şey sıraladı, madde sıraladı. Ya kardeşim bunların beşinden bir tanesi en azından hani Türkiye'de başına gelmesin. Yok. Her şey başına geliyor. Kim bilir daha neler neler gelmiştir yani. Şimdi sorsan Türkiye'yi kötülemeye çalıştığı için öyle diyorlardır. E şimdi malımızı biliyoruz. Türkiye'de yaşayan arkadaşlar söylesin. Ya böyle değil mi yani Allah aşkına ya? Ya böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Polis bir şey yapmadı. Ne yapacak polis? Bilmiyor tabii hangi ülkeye gidin. Gitmeyin şu ülkeye.
Evet, Türkiye'nin en büyük kuyumculuk şirketlerinden Atasay'ın son üç yıldır vergi ödemediği ortaya çıktı. Acaba dedim ben bu haberi dün mü yaptım filan diye düşündüm. Dün yaptığımız başka bir şirketin ödemediği vergi haberiyle alakalıydı. Sonra bunu okudum, dedim ki Türkiye'de kim vergi veriyor ya? Türkiye'de vergi veren bir asgari ücretle çalışan insanlar kaldı galiba. Başka vergi veren yok yani. Vergi vermesi gereken hiç kimse vermezken vergi vermemesi gereken herkes vergi veriyor. Yani üç yıldır Atasay kuyumcu ya da bir de bunlar. üç yıldır vergi vermemişler yani. Ve bunlar da işte ekonomide tasarruf paketi bilmem nesi filan adı altında hala vergi çıkartmaya çalışıyorlar. Sen her zaman yani bir haftadır on gündür aynı haberleri yapıyoruz yani. Sen git bu adamlardan vergi al. Pezevenk. Ne vatandaştan alıyorsun? Tamam ondan da al da yani bundan alamadıktan sonra vatandaştan alsan ne olacak? Daha onunla alakalı başka bir haber daha var. A K P'li Elitaş. <laughs> Elitaş kafası da taş. Taş kafalı bunlar. Ee, hangi belediyenin borcu varsa tahsilat yapılacak demiş. Şimdi Ü M T'nin lideri de, de bütün belediyelerden borcunu tahsil edeceğiz falan gibi bir şey söyledi arkadaşlar. Ee, bununla alakalı yukarıda başka bir haber daha var. Şimdi bu A K P'li belediyelerin bir sürü borcu vardı. Borçla, o borcu da öyle yani hani yönetimi bilmediklerinden falan da bırakmadılar. Sadece yönetimi bilmedikleri gibi, yani belediye yönetmeyi bilmedikleri gibi bir de har vurup harman savurarak, yani yandaşlarına kazandırarak, ihalelerle bilmem ne bir sürü saçmalıklarla o belediyeyi zarara uğratarak zararlı bir bütçe, eksi adam beş yüz milyarda Bursa Belediyesi dört yüz elli milyara işte bırakmış, devretmiş yani. Onun gibi yüzlerce belki binlerce irili ufaklı belediye A K P'den başka partilere geçti. Şimdi A K P'de sanki bu, bunun borçlusu kendileri değilmiş gibi Ümmetin lideri bunu söyledi. A K P eli taş kafası taşta çıkmış demiş <laughs> bütün borçları tahsil yapacağız demiş. Sen git ona eski belediye başkanlarından tahsil et. Hıyar. Düşün, Melih Gökçek gibi bir adam Ankara'yı nasıl bir zarara uğrattı yani. Kim tahsil edebildi? Hayır. Serseri serseri hala tweet atıyor büyük harflerle öküz. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uymadıkları gerekçesiyle uyarılan Türkiye'deki Alman ve Fransız okulları nihayet <laughs> nihayet Türk öğrenci alımını durdurmuş. Hayda. Ya <laughs> işleri güçleri sanki böyle yapınca işte şey <laughs> emperyalist dünyaya bir bir yumruk vuralım yani, şöyle gösterelim ne olduğumuzu filan. Öyle burası Müslüman mahallesinde salyangoz satmak yok. Hey yavrum hey. Bugüne kadar hiç rahatsız olmuyorlardı bunlar. Bugün ne olduysa işte Fransız okulları bayağı var Türkiye'de. beş altı tane yedi tane Fransız okulu var. Onların bir de işte Alman okulları, muhtemelen İtalyan lisesi filan da var. Onlar da etkilenecekler bunlar. E, müfredatta işte din dersi zorunluluğu filan getiriyorlar. E şimdi oraya giden yani insanlar belli. Oradaki insanların işte çoğu işte Türk olmayan e, şey olanlardan çok fazla var. E, azınlık demek istemiyorum. E, yani gayrimüslimlerin ailelerin çocukları var. E, zorunda mı kardeşim millet senin din dersini çekmek zorunda mı ya? Yani öğrettiğinizde bir şey olsa yani. Ya hayır bırak, kimse bunu zorla şey yapmak zorunda değil ki yani. Din dersi nedir lan? O zaman laik cumhuriyet kaldır, laik cumhuriyet onu da kaldırmıyor. Kaldır kardeşim, laik cumhuriyet değildir de yani ülke. Laik cumhuriyette din dersi mi olur lan? Kerhanecilere bak. Şimdi o kadar bunun üzerine gelecek kuran insanlar var. Şimdi tamam fakir fukara da diyoruz da şimdi adam oraya girecek, girdi. İki senedir, üç senedir orada okuyor çocuk. Devam edecek. Ne olacak yani şimdi? Şimdi ne olacak bunların? Hiç umurlarında bile değil bunların. İmam Hatip'e yönlendirirler bu çocukları. İşte Türkiye'de eğitim kalitesi. Evet, yalakalardan bir yalaka. Öyle böyle yalaka değil. Çok yalaka bu adam. A K P'li Hulk. Hulki ceviz, ceviz, <laughs> ceviz beyinle. Atatürkçülüğü AK Parti iktidarında Cumhurbaşkanımızın icraatleriyle yapıyoruz demiş. Herkes bir yolunu bulmuş ya. Herkes bir yolunu bulmuş yani. Bundan da böyle bir şey beklenirdi zaten. Çünkü buna yöneltilen suçlama, sen nasıl bir yavşak adamsın ki yıllardır Türk televizyonlarında Atatürkçülerin önde geleniymiş gibi böyle konuştun konuştun. <laughs> Ondan sonra geldin e, Tayyip'in kucağına oturdun falan diye buna, bunun da kulağına tabii duyuyor onlar ister istemez, görüyor Twitter'da falan. Ama ben tamam ben niye oturdum kucağına bir söyleyin hele. Niye oturdum? E çünkü ben Atatürkçüyüm, Atatürkçülüğü ben ümmetinin liderinin sayesinde yapıyorum. O da çok Atatürkçü bir insan falan. <laughs> İktidarı da. Yani şeyleri gördük hani A K P'den önce kadın hakları mı vardı, A K P'den önce televizyon mu vardı, çamaşır makinesi mi vardı filan, bunları gördük. Herkes kendi işte skalasına göre bir şeyler söylüyor. Bu da gitmiş Atatürkçülük yapmak için şey yap, e, yanaşmış oraya. Fatih Altaylı'dan Kılıçdaroğlu'na. Şimdi ne kadar çok şey paylaşıyorlar bu Fatih Altaylı ile alakalı ya. Fatih Altaylı Kılıçdaroğlu'na bir eleştiride bulunuyor. İşte C H P'nin içindeki Kılıçdaroğlu'nun varlığıyla alakalı olarak bunun bir YouTube kanalı var. Pezevengin de <laughs> bayağı bir takipçisi var. Ee, orada işte diyor ki Kemal Bey siz artık önemli biri değilsiniz. Biden'ın farklı bir türüsünüz. Hayatımızdan artık çekip gidin. Sıkıldık sizden diyor. Tamam kardeşim de Türkiye'de Biden'ın muadili bir adam arıyorsan bu <laughs> sarayın fışfışı. Yolda yürümeyi bilmeyen, iki cümleyi bir araya getiremeyen, konuşamayan bir adam. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na gelene kadar bir sürü adam sayarsın. Yani şimdi Biden'la niye Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyorsun? Şimdi ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunmak için onu çok sevdiğimden, aşık olduğumdan söylemiyorum da Kemal Kılıçdaroğlu eli ayağı tutan, Sonuçta konuşabilen, düzgün cümle kurabilen bir adam yani. <laughs> Bunu desene bir mesela. Şey, sarayın fışfışıyla alakalı Bahçeli böyle bir adamdır, Biden'ın muadilidir falan de bakayım ne oluyor, ne başına geliyor. Seni tehdit etmedikleri mi kalır, linç ettirirler, yolda döverler seni, dövdürürler. Bunu bildiği için en tehlikesi, herkes Türkiye'de bunu çok seviyor yani. Bir yere böyle saldırmak istiyor, o saldırma güdüsü var. Ama karşı taraftan bir tepki gelmeyecek yere saldırmayı çok seviyor millet. Çünkü orada bir mukavemet yok. Türkiye'de mesela polis ne yapıyor? Gidiyor lohusa kadının evini basıyor. Onu işte ters kelepçeyle götürüyor. E, hapise çocuğuyla atıyor mesela. Niye? Çünkü ondan gelmeyeceğini biliyor. Ama gidip mesela sosyal medyada görüyoruz değil mi? Adam işte polisler gelmiş. Adam e, küfür ediyor, atıyor, tutuyor bilmem ne. Polisler nezaketini bozamıyor ne hikmetse böyle. Ne hikmetse hiçbir şey yapamıyorlar, yatıramıyorlar, ters kelepçe takamıyorlar. Bir bakıyoruz adam M H P'nin bilmem nesiymiş, yok A K P'nin bilmem nesiymiş. Kimse bir şey yapamıyor. Bu işte Türkiye'nin fotoğrafı. Amasya'da soğanları tarlasında kalan üreticinin isyanı. Soğanımızı söktük tarlada satamıyoruz. Sürekli ekin üretin diyorlar. Üretiyoruz, malımız tarlada yansın diye mi üretiyoruz? Soğan elimde kaldı. Markette on beş lira olmuş. Ben üç liraya satamıyorum. Alan varsa gelsin alsın. Sen de Mısır'a git, Mısır'da üretim yap artık. Bak <laughs> bütün işverenler atölyelerini söküp şeye götürüyorlar, Mısır'a götürüyorlar. E senin ne eksiğin var? Sen de git orada sat. E bu bir değil, iki değil. Türkiye'de A K P her şeyi öldürdüğü gibi tarımı da öldürdü. Yok işte çiftçiye verdiği mazottan tut da tohum fiyatına kadar, o desteklere kadar bilmem. Yok kalmadı yani artık düşün. Yani soğan gibi çok basit bir kalem yani. Soğan gibi çok basit bir kalemde bile e, oranın halkı kendi soğanını üretemiyor. Muhtemelen böyle de e, Toprak Mahsulleri Ofisi ile alakalı iki üç yıl önce bir haber vardı. E, Türkiye'de galiba buğdaydı. Yani Türkiye'de üretilen buğdayı almayıp, o tabii çünkü alım satımlarda çok ciddi para vuruyorlar ya bunlar. İşte Ukrayna'dan şuradan buradan işte buğday alıyor. Onlar işte Türk e, yerli üretim olanları da işte silolarda çürümeye mahkum ediyor. O işte yani var ama gidip dışarıdan alıyor. Bu e, Odun Bakanı vardı Pakdemirli, hatırlarsanız ona, ben ona Odun Bakanı diyordum. O herif bu soru sorulduğunda paramız var ki alıyoruz diye aptalca karşı tarafının suratı, karşı tarafındakinin suratına, yani bizlere küfür edercesine böyle bir şey söylemişti. Paramız var ki alıyoruz demişti. E şimdi soğanı mesela adam üç liraya satamıyorum diyor. E, A K P bunun yolunu bulur. E, Tarım Bakanlığı aracılığıyla başka bir ülkeden on liraya gidip soğan alır. Kendi üreticisi üç liraya satamazken o on liranın yedisini cebe indirir. O üç liraya yine onu piyasaya sürer yani onu. Böyle de bir... Sonra da esnafımız niye <laughs> böyle namussuz, ahlaksız filan diyoruz. Lan ahlaksızlık sadece esnafta değil ki. Herkes de. Herkes de yani o işi para tutan, eli para tutan herkes de bu var.
İnşallah sen de vermemişsindir A K P'ye oy. Ses zayıf kalıyor. Mikrofon uzak mı? Yok. Melodik gürültüye bak. Şimdi geliyor mu ses? Benim sesim çıkmıyor artık. Sesimi kıstılar. Ya ben sonradan dinliyorum. Gayet güzel geliyor bana ses. Hiç de bir sorun çıkmıyor yani. Sonradan bakıyorum böyle geçiyorum acaba nasıl çıkıyor falan diye. Ses gayet iyi çıkıyor. Evet, devam edelim. Neyse ben biraz bağırarak konuşayım. Timur Soykan'ın haberi: Avrupa'nın en büyük uyuşturucu baronlarından Tombul Jos. <laughs> Ne güzel ismi varmış lan adamın. Tombul Jos, Tombul Jos'a pardon, sahte isimle çifte oturum izni verilmiş. Ya bir de tek tek de değil yani. Şimdi bunu gören Tombul Jos ne demiştir? Tombul Jos istedi bir göz, Allah verdi iki göz, Allah A K P verdi iki göz demiştir. Yani adam ne isterken ne oldu? Yani adam uyuşturucu baronu ya. Özellikle seçiyor. Uyuşturucu baronu var mı ülkemize gelen? Bir tane uyuşturucu baronuna bir Türkiye Cumhuriyeti kimliği verelim ya. Biz böyle aşağılık adamlarız işte. Arıyoruz, soruyoruz. Özellikle de böyle işte uyuşturucu baronu, bilmem nesi, nerede it kopuk varsa. Ulan bütün herkes ipini koparan dünyada, yeryüzü, Yeni Zelanda'dan, Norveç'ten bunların haberlerinin hepsini yaptık. Çin'den, Güney Kore'den, aklınıza gelmeyecek ülkelerden adamlar Türkiye'yi şey e, güvenli yer olarak biliyorlar artık. Dizide bile, Netflix'te bir dizide bile geçiyordu yani. Onu da yapmıştık hatta. Şimdi buna da vermişler işte. Çifte oturum vermişler. İçişleri Bakanlığı acaba e, Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya bununla alakalı şey yapar mı? <laughs> E, bir uyuşturucu baronuna bir mavi kalın şey verdik. <laughs> İki tane çifte oturum verdik filan. Demin bir tane vardı. Bir e, kadın konuşuyor. Kadın yirmi yedi yıldır e, bir Türk'le evli. Neredeyse torun sahibi olacak yaşta çocukları var. Ya diyor yirmi yedi yıldır evliyim diyor. Bana da vatandaşlık vermiyorlar diyor. Hala diyor benim vizemi diyor öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Yok işte bilmem e, turist vizesine çeviriyorlar. Yahu diyor ben yirmi yedi yıldır bu ülkede yaşıyorum. Türkçe konuşuyorum. Ben hani Suriye'den gelen bir insan değilim. Afganistan'dan gelmedim. Evlendim. Kocamı sevdim. Buradayım yani yirmi yedi yıldır. üç tane çocuğum var yani. Bana, bana niye vermiyorsunuz vatandaşlık falan diye. E, teyzeciğim sen de git Tombul Jos gibi bir uyuşturucu baronu falan bu işe gir yani. Yoksa başka türlü alamazsın onu. Hayır, bu acayip bir şey bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı. Satamıyorsun da ya. Satamıyorsun yani. Hani sat, satılabilecek bir şey olsa öyle bir değeri de yok yani. Çok enteresan.
yedi buçuk milyar T L'lik vergi borcu sıfırlandı. İşte vergi borcuyla alakalı başka bir haber daha. İktidarın sır gibi sakladığı veriler açığa çıktı. Sır gibi dedi de işte saklamaya çalıştı. Ee, buna da yayın yasağı gelir. Ee, iki bin on üç iki bin yirmi üç döneminde yedi milyar beş yüz altı milyon üç yüz yetmiş sekiz bin T L'lik vergi borcunun silindiği belirlendi. Bu yedi milyar beş, yedi buçuk milyar iki bin on üç iki bin yirmi üç tarihleri arasında on yıllık bir dönemde muhtemelen bundan daha da fazla, fazladır bu. Ee, şey, e, dolara vurduğun zaman nereden baksan, hadi dolardaki değişimi falan göz önüne alırsan bir milyar, bir buçuk milyar dolar para yapar yani. Dolar yani. Yapar bence. Çünkü iki bin on üçten yani iki bin yirmilerden sonra dolar coştu. Yapar bu para. E bu, siz para arıyorsunuz eşşoğlu eşekler. Böyle de yandaşlarınızın vergilerini affetmekle ülkeyi zarara uğratıyor. Siz, lan, yani bu adamlar yargılansa, ya gerçekten yargılansa lan nefes, ya milyonlarca yıllık bu adamlara suç çıkar yani normal bir hukukta. Adamların yaptıkları her iş, aldıkları her nefes bir suç olmuş adeta ya. Adam kayırmadan tut da sahteci evrakta sahtecilik mi dersin, görevi kötüye kullanmak mı dersin? Bir suç ceza kanununda yani yazılı o suçlar var ya, o suçların hepsini işlediler. Daha bizim aklımıza gelmiyor, ama böyle de suç mu oluyormuş dediğimiz şeyleri de işlemeye başladılar adamlar. Elazığ'da dört Adana, dört tavuk şiş ve dört lahmacunu beş yüz elli liraya satan esnaf beş yüz T L'ye kebap olmaz, her şeyin bir maliyeti olur, bin maliyeti olmaz diye bir şey söylüyor. Tabii şey gibi İstanbul Belediyesi'nin o şeyi vardı ya, işte lokantaları kırk liraymış da otuz beşe indirmiş. Dün burada haberini yaptık. Lan dedik şimdi çıkarlar kesin buna da müdahale olurlar falan. <laughs> Vatandaş nasıl ucuza yer böyle bir şey, yiyemez olamaz falan diye. Bu Elazığlı esnafın da işte diğer esnaflar demiş sen ne yapıyorsun falan demiş, bizim işlerimizi şey yapıyorsun, engelliyorsun, böyle şey olmaz falan diye karşı çıkmışlar buna, şikayet etmişler falan. Fırıncılar odasına neyse işte kebapçılar odası neyse oraya şikayet etmişler. <laughs> Demek ki olması gereken bu. Siz de o fiyatlara indirseniz. Adam diyor ki bu olmaz diyor. Tamam hadi martı eti satıyor desen <laughs> tamam dersin de yani kardeşim bu adam satıyor işte güzel güzel. Demek ki oluyormuş. Ne böyle sen bir top <laughs> dondurmayı bin beş yüz liraya satıyorsun. Demek ki beş, dört yüz liraya, beş yüz elli liraya neyse. Olabiliyormuş değil mi bunlar? Ya bir Türkiye'de bir enflasyon var ama bu adamlar da bokunu çıkartıyor yani. Enflasyon var diye tamam biz biraz da biz çakarız zaten kimse bundan işkillenmez diye. Biraz da böyle ucuza satmaya gör esnaf olarak hemen tepene binerler sen ne yapıyorsun filan diye.
Evet. Tek suçları zafer işareti yapmak. Ağrı'da bir düğünde zafer işareti yaptıkları için sosyal medyada hedef gösterilen gençler elleri arkadan kelepçeli bir şekilde emniyete götürüldü. Şunu yapmışlar yani. Zafer işareti. Bu zafer işareti İkinci Dünya Savaşı'nda Churchill'in <laughs> yaptığı ve oradan çıkan bir şey bu yani zafer. Aa böyle de bir şey şey çıktı. Ben böyle yapınca balon çıktı. Çok enteresan. Bilmiyordum. Ee, götürmüşler. Bir de götürülüş şekillerine bakın. Yani çok büyük bir terörist yakalamışlar gibi. O zafer işaretini yapıyorsun öyle. Ee, asıl yakalamalarını <laughs> gereken adamlar bozkurt işareti yapan teröristler. <laughs> Zafer işareti yapanlar değil. Yani biz o bozkurtçulara karşı da o zafer işaretini yapmaz. Ben yaparım yani açıkçası görsem. Ee, inşallah bir gün o günler de gelir. Türkiye'de bozkurt işareti yapan o teröristler de <laughs> böyle yani edilmesinler de yani kardeşim bu nedir ya? Ya bu böyle götürmek nedir yani? Zafer işareti. Kanun da böyle bir şey mi ya? Zafer işareti yapmak e, yasaktır. Ne bileyim günahtır, helal değildir, haramdır. Böyle bir şey mi var ya? İsrail Başbakanı Netanyahu gitmiş Amerika'ya. <laughs> Konuşması sırasında elli sekiz kez ayakta kal- alkışlanmış. Kongrede yabancı bir liderin ayakta alkışlanma rekoru kırılmış arkadaşlar. Lan ya Netanyahu da adam olsa yani. Ya, yani alkışlayacak adam bulamamış <laughs> Amerikalılar. Netanyahu gibi bir adam. Zaten Netanyahu'nun şımarıklığı da buradan geliyor bu herifin de. Böyle biliyor ki Amerika'ya gitsem ben zaten beni elli sekiz kere ayakta alkışlarlar. İşte böyle bu dünya arkadaşlar. Bitti. Haberler bitti. Çok da güzel oldu. Ben de şimdi Sesli Gazete'nin sonuna geleyim. Sesli Gazete seyircisi de gitmek istiyorsa gitsin. Bir beş on dakika daha duralım. Ondan sonra ben de gideyim, siz de gidin. Yemek memek yiyelim yani. Değil mi? Ama ben şöyle bir bitiriş yapayım. Özgür olun, özgür kalın. Canım arkadaşlarım, canım Sesli Gazete seyircisi. Basıyorum ve gidiyor. Şöyle yaparsam.